Merhaba arkadaşım, hoş geldin. İkinci kampımız başlıyor. 20 günde ÖSYM formatında problemler kampı yapacağız beraber. Biliyorsun beraber 40 günde TYT matematiği bitirmiştik. Bu da bunun tamamlayıcısı, böylece bütün matematik bitmiş olacak. Şimdi sana bu kitabı ve bu kampı tanıtayım. İlk başta hemen söyleyeyim. Kamp 1 Eylül'de başlıyor. 1 Eylül'de 20 günde problemlere başlıyoruz. Ve bu kitap ağzına kadar soru dolu, tam 224 sayfa. Şimdi kitabın içeriğini sana tane tane göstereyim. İlk başta şöyle söyleyeyim. 4 gün sayı problemleri işleyeceğiz. 2 gün kesir problemleri. 2 gün oran orantı. Bu arada oran orantının içinde diğer çeşitli problem türleri var. Sonra 2 gün yaş problemleri, 4 gün hareket problemleri, 2 gün yüzde, 1 gün kar zarar, 1 gün karışım, 1 gün tablo grafik, 1 günde rutin olmayan problemler olacak. Sonra da burayı beraber tik atarak dolduracağız. Şimdi şöyle kitabın içeriğinden göstereyim. Bak şimdi buraları beraber dolduruyoruz seninle. Buraları beraber doldurduktan sonra senin ödev testlerin başlıyor. Bak burası pekiştirme testi. Kolay orta seviye sorulardan oluşuyor. Sonra pekiştirmelerin bitince geliştirmeler geliyor. İşte sert sorular burada. Orta ve ileri seviye sorular ödevlerin. Sonra bunlar geliyor. Bunları da çözeceksin ve konuyu böylece bitirmiş olacaksın. Çözemediğin bütün soruların çözümleri Şenol Hoca Çözümler uygulamasında var. İzleyebilirsin. Sonra ikinci güne geçiyoruz. Yine buraları beraber dolduruyoruz. Bu arada şöyle sayfaları da çevireyim ki içerideki yeni nesil klasik soru oranını beraber görelim. Sonra o ders bitiyor. Pekiştirme testi geliyor. Güzel. Sonra tekrar yine geliştirme, sert sorular geliyor. Bak şunu iddia ediyorum. Gerçekten bu kitap çok iddialı oldu. Jilet gibi oldu. Yani şu kitaptan sonra, bu kamptan sonra problem netim artmadı demek mümkün değil. 224 sayfa soru çözeceksin. Benim anlatımımla, verdiğim taktiklerle, yöntemlerle çözeceksin. Problemlerin Allah'ın izniyle kesinlikle gelişecek. Bunu sana iddialı bir şekilde söylüyorum. Geliştirmeyi çözdün. Tekrar buraları beraber çözüyoruz. Yine ödevlerim var. Pekiştirme ve geliştirme diye. Şöyle geliştirmelerde bak bayağı uzun metinli sorular da var. Şekilli sorular da var. Sayı bitiyor. Velhasıl kesire geliyoruz. Kesirde de aynı mantıkta devam ediyoruz. Böyle böyle 224 sayfa kitabı beraber bitiriyoruz arkadaşlar. 1 Eylül'de başlıyoruz ve bunun kampını 20 günde inşallah beraber bitireceğiz. Ama kağıtta kalemi oynatarak, yazarak, çözerek, çizerek yapacağız. Ha şunu da diyebilirsin. Hocam ben bu kitabın bir tık altında biraz daha kolay bir kitapla başlamak istiyorum dersen de yardımcı kaynak olarak çıtır çerez problemleri tabii ki kullanabilirsin. Bu öncesinde çözeceğim bir kitap olur. Yani sayı problemlerini diyelim işledik. Önce buradaki soruları çözersin. Sonra 20 günde de ödevlerini çözersin. Bu şekilde ilerlersin. Evet, 1 Eylül itibariyle 20 günde problemler kampımız başlıyor. İnşallah çok verimli olur senin için. İnşallah çok faydalanırsın. Güzel, sağlam bir kamp olacak. Kendine iyi bak, kampta görüşürüz. Hoşça kal.
Hazırsan başlayalım.
Çarp, böl, topla kolayca, sayıları hükmediyor Şenol Hoca. Trigonometri, polinomlar, mantık, matematikte bir uçtan bir uca.
Biraz sonra şov yapacağım size.
Dert değil konuları düşünmesen, ayırmadan gözünü izleyip öğren. Anlatıyor senin için durmadan, matematik artık güvenli bölgen. Sıkılıp yorulunca yetişir Şenol Hoca. Her şeyin kolayı var, öğren onunla. Kalemi kağıdı hiç düşürme ellerinden, öğretir her konuyu çok kolayca. Sıkılıp yorulunca yetişir Şenol Hoca. Her şeyin kolayı var, öğren onunla. Sıkılıp yorulunca yetişir Şenol Hoca. Her şeyin kolayı var, öğren onunla.